Öncelikle e, seksen beş mahalle muhtarına çok te- teşekkür etmek istiyorum. seksen beş mahalle muhtarı, muhtarlar daha doğrusu bizim paydaşlarımız. Bu onların sandık kurulu başkanlığı ve heyetiyle birlikte düzenlediler. Sandık kurulu başkanlığı muhtar oldu. İki tane heyet ya da liste içerisinden iki tane arkadaşımız kurulu oluşturdular. Çok büyük olgunluk içerisinde geçti. Takibatını yaptık. seksen beş mahallemizde merkez mahalleyle birlikte doksan iki delegemiz, delegeyi seçtik. Bazı mahallelerde çok iddialı seçimler oldu. Bu iddialı olan yerlerin durumunu da ben şöyle adlediyorum. Ziraat Odası'nda çok iyi işler yaptığımızın altını çizmek istiyorum ki oradan yüksek derecede teveccüh geldi. Çok iddialı, çok ciddi seçimler yapıldı. Tüm delege olan arkadaşlarımızı kutluyorum. Önümüzdeki süreçte de şeye gireceğiz. Seçim satım haline gireceğiz. Şubat ayının biri ile otuzu arasında da kongremizi planlıyoruz. Onun da büyük olgunluk içerisinde geçeceğimi, geçeceğini düşünüyorum. Seçilen arkadaşlarımızı tekrar kutluyorum. Muhtar arkadaşlarıma da emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizim bizim kanunumuz Şubat ayı içerisinde söylüyor. Çok uzatmak istemiyoruz. Bunu yönetim kurulu meclis üyelerimizle birlikte karar vereceğiz. Çünkü o arkadaşlarımızın da söz hakkı, söz sahibi var. Yönetim kuruluyla beraber karar vereceğiz. Ben e, delege e, seçilene kadar adaylığımla alakalı herhangi bir şey söylememiştim. Evet, yeni dönem için adayım. E, mevcut yönetim kurulu üyelerimle birlikte iyi çalışmalar yaptık. Bu başarıyı, bu Ziraat Odası'nın başarısını onlarla birlikte e, bu noktaya getirdik. Yeni dönemde de oturacağız, birlikte hesaplarımızı, kitaplarımızı yapacağız arkadaşlarımızla beraber. Yeni dönemde adayım. E, aday adını duyduğumuz, e, bildiğimiz iki üç arkadaşımız e, maalesef sandıklarından çıkamadılar. E, yeni aday adı henüz daha duymuş değilim. Ee, biz bu adaylıkla alakalı çok üzerinde durmuyorum. Bu konsensüs sağlayarak üzerinde durmayı daha iyi e, olacağını düşünüyorum. E, bu delege seçimi e, arasını e, işte e, baz alarak e, buradaki e, şeyi durdurmadık. Yani çalışmayı durdurmadık. Orada her gün hemen hemen ben gittim, bizzat kendim takip ettim. E, orada çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Orman temizliği bitti. E, şimdi e, çit e, çevrilmesiyle, e, tavuk teliyle etrafı çevireceğiz. Tel örgüyü alacağız.
E, korunaklı hale getireceğiz. Üç tane seramızın çatısı çatıldı. Bir diğer seramızın temeli atıldı. Beşinci seramız da hibe olarak gelecek bize. Okulumuzun, tarım okulu açacak olduğumuz tarım okulumuzun şapını attık. Dolayısıyla oradaki tüm çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Bursa İnegöl'den yarı bodul meyve fidanlarımızı zaten aşılacak olduğumuz ham anaçların siparişlerini vermiştik. Onlar arkadaşlarımız önümüzdeki hafta almaya gidecekler. Her şey orada çok güzel olacak gerçekten.